Snapping özelliği kenarların, yolların, şekillerin ve dilimlerin düzgün bir doğrultuda yerleştirilmelerine yardımcı olur. Snap komutunu kullanarak tutma işlevini etkinleştirebilir veya etkisiz duruma getirebilirsiniz. Ayrıca tutma işlevinin etkin olduğu zamanlarda bu işlevi uygulayacağınız farklı öğeleri kolayca belirleyebilirsiniz. Snapping işlevini etkinleştirmek için View menüsünden Snap seçeneğini tıklayın. Nesnenin tutma özelliğini belirlemek için View menüsünden Snap to seçeneğini tıklayın ve açılan alt menüden size uygun olan seçenekleri işaretleyin. Örnek olarak Guide seçeneği ile nesne kılavuz çizgilerine göre konumlandırılır. Grid seçeneği ise nesnenin ızgaralara göre konumlandırılmasını sağlar. Fakat ızgaralar gizli durumdaysa bu seçenek etkisiz olacaktır. Bir Snap to seçeneğini etkinleştirmek için Snap komutu etkisiz durumdayken View menüsünden Snap to seçeneğini tıklayın. Dilediğiniz bir özelliği seçin. Seçili özellik için Snapping işlevi otomatik olarak etkinleştirilecektir.